Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bunu almıştık. Heyecandan öldüğüm oyuncağı açacağız. Evet. Kaç gündür istiyorum. Bunun asansörlüsü var. Ama onu almak nasip etmedi. Ben de bunu aldım.
Hadi aç bakalım ne çıkacak içinden. Küçük bebeği de varmış.
Varmış. İlk onu mu alsam? Şuradan sokayım, bant var.
Aç bakalım hadi.
Şurada da vardı. Onu da açalım. Kalemle açıyorum.
Dikkatli aç.
Makas. Heh, burada yokmuş. Varmış. Ha, varmış. Şurada varmış. Vay canına. Kocaman. Kendi kutusundan daha büyük olabilir. Benim açışım. Ne lan? Buraya da ben koymaz ama ya. Yani değil mi? Biraz çıkarıyorum. Bir, iki. Çıkaramıyorum.
Yavaş.
Bu ne? Ha, bu bebeği. İlk bunu açalım.
Açma, dursun o. Önce kutuyu aç.
Evet, evet ilk en son. Ta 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 ta. Bak en sevdiğim şunlar. Bekle. Bu ne? Ha, bu da şeyleri. Kartonmuş. İlk bunları.
Simay Naz, bunu yapmam biraz uzun sürer. Sen yap, biz tekrar bakarız.
Tamam. Arkadaşlar iki saattir uğraşıyorum. Bir yanlış yapıyoruz, bir girmiyor. Bir... <laughs> İki saattir ama evimiz alemlik oldu.
Çok güzel oldu.
Şöyle arkasını da göstereyim.
Evet, harika olmuş.
Şurası çok saçma. Şöyle çok güzel.
Evet, çok güzel olmuş evin Simay Naz.
Ve
Şimdi eşyalarını mı yerleştireceksin?
bak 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 bir sürü şunlardan iki tane var. Bak bunlar var mük yani. Boşuna almamışız pahalıya. Pahalı.
Şimdi eşyalarını da yerleştir, bir de öyle görelim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Getiriyorum, bekle. Eşyalar zaten kolay. Kapatmana gerek yok değil mi?
Eşyalarını da yerleştir. Çok uzun sürdü bunu yapması Simay Naz.
Çok uzun sürecek. Çok uzun sürecek. Pardon.
Hadi bakalım, eşyalarını da yerleştir.
Ah. Bugün dişim çekildi zaten.
Ağrıyor mu?
Ağrıyor.
Şurada da bebeği mi var evinin?
Çıkaralım mı?
Küçük bebeği. Hadi eşyalarını yerleştir, çıkarırız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bitti. Bakın.
Bakın evi yerleştirdik böyle.
En güzel yerlere.
Bakın çok güzel mutfağımız, balkonumuz, yatak odamız. Mutfak, banyo, tuvalet, balkonumuz.
Çok iyi bak. İnsanım ben. Bak bak bir bak.
Merdivenlerimiz var. Teras katımızda yatak odamız var. Oturma odamız.
Şunlara bak, şunlara bir bak.
Şimdi mutfak eşyalarını yerleştiriyor Simay Naz.
Hak.
Hadi onları da yerleştir.
Bakın.
Son bir kere görelim artık.
Arkadaşlar. Bekleyin, size çok güzel bir şey göstereceğim. Bir dakika çıkarsa.
Bekle bekle çık. Arkadaşlar şöyle minik bir tepsi bile var. Ve o hani bir dakika şöyle örnek göstereceğim. Şunu bir çıkarayım şuradan. Ee, bıçakla kesme tahtası bile var. Bak.
Her şey düşünülmüş bu evde.
Mük. Şu atayım gitsin dermiş. Arkadaşlar evimizin haline bakın. Mük oldu.
Mükemmel oldu.
Abi o halde güzellikten ben.
Bak masaları da hazırladık. Yatak odası, salon, mutfağımız da tamam. Banyomuz da, her şeyimiz çok harika oldu.
Merhaba ben Zeynep.
Bu da evimizin prensesi Zeynep.
Çıkıyorum. Çık çık çık.
Eve geliyor. Şimdi balkonda sefa yapacak biraz.
Buraya oturmuş işte. Dur şuradan nasıl geçecek? E, sokuyorum. Soktum. Yemek yerken. Nom nom. Yukarı çıkayım der. <gasps> Bozdum. Kapıyı kapat. Arkadaşlar evi yıktım. <laughs> Şu uyuyayım azıcık. Sabah olunca. Biraz hızlı döneyim. Gidiyorum. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kal.